Ne haber çocuklar?
İyidir, senden ne haber?
İyi.
Ya dersten sonra işin yoksa birlikte takılalım mı?
Gelemem ya. Oyunun provaları var.
Ya oradan çıktığın yok zaten. Bugün de gitmeyiver.
Oğlum çok kıyak bir herifle tanıştıracağım seni. Yalçın abi. Çok matrak herif lan.
Yok gelemem. Kemal Hoca kızar sonra.
Ya bırak şunu ya. Süt çocuğu bu. Ot gibi yaşamaya alışmış bunlar.
Ya tamam tamam. Dersten sonra bir ara takılırız. Ama ondan sonra dönerim.
Tamam abi dönersin ya.
Söyleyeyim.
Tamam.
Tamam.
Tamam. Oğlum rahat ol biraz ya. Çok kafa heriftir ha. Tanıyınca sen de çok seveceksin.
Selam.
Yalçın abi ne haber?
Ne haber çocuklar?
İyi.
Bu Kaan Yalçın abi. Bu da Yalçın.
Merhaba koçum. Yeni bir ilaç geldi. Daha ben bile denemedim ama süper bir şeymiş.
Ne ilacı ya?
Bir şey değil koçum. Kendini iyi hissetmene yardımcı olacak şeyler.
Yok abi, ben iyiyim zaten. İstemem.
Her zamanki fiyattan. Eşantiyonu da içinde.
Sağ ol abi.
Onur, o ne?
Karışma sen ya.
Ya ama çok konuşuyorsun.
Sen de ister misin koçum?
Yok, istemem. Zaten oyunun provasına geç kalıyorum.
At bunlardan bir tane, uça uça gidersin koçum.
Bir kereden bir şey olmaz oğlum. Al işte ya.
Aman bırak onu ya. Onun gibiler sadece süt içer.
Tamam, deneyeceğim.